Abi renkler konuşuyoruz. Ee, yemek biraz konuştuk. Ee, mimari olarak.
Hastasıyım. İşlemeli mor, Sarı, yeşil, efendim turuncu.
evet.
Mesela Aristoteles'te de rastlıyoruz. Bazı müzik kalıplarının bazı renklerle ifade edilebileceği üzerine bir takım yazıları var.
Renkleri öğreniyoruz. Yeşille kırmızıyı ayırt ediyoruz ama Wittgenstein diyor ki bunu nasıl öğrendik biz?
Renklerle diyalog aslında sizin de bildiğiniz gibi öyle geniş bir konu ki coğrafyadan kültüre, tıbba, bilime.
Bedri Baykam resmi deyince insanların aklına önce o çok renklilik geliyor. Daha çok belki salt renklerle, boyayla daha salt ilişkiliydim.
Evet, ne dersin, gölgenin bir rengi var mı?
Bana hep renkler şey gibi gelmiştir, böyle sanki bir noktalama işaretleri gibi bir şey. Mesela ben mimarlıkta onu öyle kullanmayı çok önemsiyorum.
Renk konusu e, gündeme gelince ben bunu biraz bir metafor olarak gördüm.
Şimdi bu kontrastlarla pasajlar, yani uyumlu olan renkler bir araya geldiği zaman büyük bir armoni oluşturuyor.
O yüzden biraz Miletos'u anlat. Miletos'un renklerini anlat.
Yani Ege dünyası renkli e, diyaloglara çok renkli e, anlatılar sunabilecek bir zenginlikteki bir coğrafya.
Memleketin her bir yerinde e, başka bir bilgi, başka bir doku, başka bir renk, başka bir kültür var.
Karadeniz e, yeşil, Yani o, o yeşil.
Hmm.
E,
Hem de ne yeşiller.
Evet, yani yeşilin her türlü tonu. E, Ege ve e, Akdeniz'e doğru, güney e, batıya doğru hani o turkuaz ve yeşil kombinasyonu. O nasıl bir renk yani, değil mi?
Aynen,
Yok öyle bir renk dünyada.
E, renk de bir detay mı senin işinde kullandığın, yoksa ona başka bir gözle mi bakıyorsun?
Renklerin duygularımızla çok ilişkisi var. Çünkü aslında moda zamanın ruhu ve o zamanın ruhunu kıyafetlerle ifade etme hali.
Altın rengin sadece bir pırıltısı var. Altın demek hı hı. güneşin rengi demek, yaşamın rengi demek. Bu yaşamın rengi e, diğer bütün renkleri e, en güzel gösteren renktir.
Sadece beyaz, belki gri, biraz siyah olan bir oda. Çünkü orada arınıyorum.
Mesela bir rengin sana çağrıştırdığı bir lezzet var mı?
Yumurtanın sarısı ve belki de beyazı, bunların bir denge içinde olması ve bunun size keyif veren bir görüntü sunması o melemenin lezzetini belki de ikiye katlayacak.